Alimlerimiz şu ölçüyü koymuşlar. Allah bu 27 derece sevabı sadece sayı olarak toplanmanın karşılığında vermiyor. Kemiyetin hiçbir kıymeti yok. Daha neye karşı veriyor? Toplanan Müslümanlar birbiriyle tanışacaklar, birbirinin derdine derman olacaklar, birbirinin yarasına merhem olacaklar, birbirinin yırtığına yama olacaklar, kucaklaşacaklar, uzlaşacaklar, anlaşacaklar, birbirlerinin eksiklerini tamamlayacaklar, kardeş olacaklar, birbiriyle tanışmadıkça, birbiriyle kaynaşmadıkça, camiye gelip de sağını solunu görmeden namazı kılıp çıkıp gidiyorsa, vallahi bu adama 27 derece değil, 27 milim sevap verilmeyecektir. Camide kılsa dahi. Tanışmıyor, kaynaşmıyor, anlaşmıyor, tanımıyor, dertleşmiyor, eksiğini, noksanını kimse kaynaşma olmadıkça mümkün değil. Camide Müslümanlar sütün içindeki şeker gibi olacak. Şekeri sütün içine koyarsınız da erimezse, o sütün içinde şeker eriyip kaynaşmazsa onun ne kıymeti vardır? Biz Müslümanlar da camiye geldiğimiz halde birbirimizi tanımıyorsak, birbirimizi anlayamıyorsak, birbirimize destek olamıyorsak, birbirimizin yardımlaşma içinde değilsek, fakirimizle, öksüzümüzle, yetimimizle, muhtacımızla alakadar olmuyorsak, varlığımızı paylaşmıyorsak, kasamızı, kesemizi paylaşamıyorsak, faziletten mahrumsak, adaletten mahrumsak, 50 sene camide namaz kılsan yine sevap alamazsın. Çünkü vasıf yok, evsaf yok. Allah'ın aradığı gaye yok, maksat yok. Allah'ın Resulü cemaat ölçüsünü ortaya koymuştur. Ne buyuruyor? La tedhulûnel cennete hatta tehabbu, hatta tu'minu. Cennete hakkıyla inanmadıkça giremezsiniz. Bakınız. Öyle ölçüler konmuş ki İslam'da, öyle temel ölçüler konmuş ki hiç aksini düşünmek mümkün değil. La tedhulûnel cennete hatta tu'minu. İnanmadıkça, iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Gayet açık. İman etmedikçe, mümin-i kamil olmadıkça cennete giremezsiniz buyuruyor Resulullah. Peki inanmak nasıl olur? Biz daima inanmak La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demekle olur diye biliyoruz. Bu işin sadece kelime yönüdür. Hayata yansıyan yönü değildir. Bu dudaklarımızı alakadar ediyor, kalbimizi alakadar. Ama bir de hayatımıza yansıması gereken imanın tecellisi var. Nedir o? Onu da Efendimiz şu hadisle beyan etmiş. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Bir mümin kendisi için arzu ettiği bir iyiliği, bir mutluluğu, bir şerefi, bir fazileti, bir nimeti, bir zineti, kendi nefsi için, kendisi için arzu ettiği bir şeyi diğer müminler için de arzu etmedikçe gerçek mümin olamaz. Ölçüyü gördünüz mü?
Mümin olmadıkça cennete giremezsiniz diyor. Kendiniz için arzu ettiğinizi diğer bir Müslüman için de arzu etmedikçe mümin olamazsınız. Bakın ölçüye bakın. Nereden nereye bağladı Resulullah? Yeryüzünde zaten bu hadisin mahlukat içinde tecellisi pek açık. Kendi nefsi için arzu ettiği şeyi, arzu ettiği nimetleri, arzu ettiği güzellikleri, arzu ettiği rahatlığı, arzu ettiği saadeti öbür insanlar için de, öbür Müslümanlar için de isteyeceksin. Ölçü budur. İman etmenin ölçüsü budur.